Değerli arkadaşlar, şimdi size okuyacak olduğum bu satırlar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na gönderilmiş bir maile istinaden elimdeki belgelerdendir. Bu satırları dijital bir ortamda yazabilirdim. Ancak gerçekten samimiyetin ifadesi olmasını istedim. El yazısı ile yazmaya karar verdim. İsmim Eren Ersoy, dokuz bir bin dokuz yüz altmış, Ayvalık Sakarya Mahallesi kaydı ile Balıkesir ilinin bir ferdiyim. Mesleğim gemi inşa ustası. Usta öğretici belgesi sahibi olarak denizcilik alanında çalışmaktayım. Askerliğimi İzmir Bornova elli yedinci Topçu Tugayı askeri olarak ileri gözetleyici sıfatı ile yaptım ve otuz bir Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide de tezkeremi aldım. Üç çocuklu bir ailenin büyük evladıyım. Bir kız ve bir de erkek kardeşim var. Baba bin dokuz yüz seksen, anne iki bin birde vefat etti. İlk evliliğimden bir kızım ve bir oğlum var. Onlardan da bir erkek ve iki kız torun sahibiyim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana siyasal alandayım. Ülkü ocaklarında başladım. O zamandan bu yana siyasal alandan eksik kalmadım. Alparslan Türkeş'in sağlığında Milliyetçi Hareket Partisi üyerek, üyesi olarak bu yola devam ettim. Partiden daha çok ülkü ocaklarında eğitim ile uğraştım. Ömrümü eğitime ayırdığımı söylemek doğrudur. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ayvalık'a gelen Alparslan Türkeş ile baş başa yapmış olduğumuz bir sohbette yaptığı tavsiyeye uydum. Evlat, gerektiği yerde bana da uyma. Atatürk çizgisinden asla ayrılma. Yolun açık olacaktır. İşte bu sözler beni bir anlamda en güzel motive edici sözler oldu. Hala aynı doğrultuda yaşıyorum.
Sağlığında Alparslan Türkeş ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanında yer aldım. bin dokuz yüz doksan yedinin dört Nisan'ında ölümünden sonra Milliyetçi Hareket Partisi ile siyasal sahnede yer almak yerine geri planda ve fikirsel anlamda çalışmalarıma devam ettim. Gördüğüm siyasal arenanın fikir boşluğundan kaynaklı olarak sürekli bir bataklık içinde tepinmek ve bu ortamdan çıkamamak oldu. Halen bu bataklık içinde çırpınan bir Türkiye Cumhuriyeti var ve bu beni hiçbir zaman hoşnut etmedi. Bu nedenle halen fikir üretmek ve yanlış giden bütün olumsuz durumları ortadan kaldırmak için bu çizgimden ayrılmadan yoluma devam ettim. Ürettiğim fikriyatı sosyal medyada, Facebook kanalı ile yıllarca paylaştım. Ülkenin birçok yerini gezerek yüz yüze sohbetlere katıldım ve bu üretimimi paylaştım. Yaptığım her hareketi özel bir plan doğrultusunda yaptım. Elbette Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'ndan başlayan ve pek çok gazeteci dahil olmak üzere fikriyatıma, yayına devam ederek bugünlere geldim. Dört seçim dönemi de oyumu Milliyetçi Hareket Partisi'ne değil, Cumhuriyet Halk Partisi tercihiyle kullandım. Cumhuriyet Halk Partili değilim. Hayır, hiçbir siyasi partiyle de bağım yok. Zira yukarıda beyan ettiğim gibi fikirsel kısırlık yaşayan kurumların içinde boş zihinlerin bağımlısı olamazdım. Olmadım ve hiçbir zamanda olmayacağım. Merakınızı gidereceğim elbette. Cumhuriyet Halk Partisi diye ısrarcı olarak davranıp, bunu fikirsel anlamda bir payanda olarak kullanıp, Cumhuriyet Halk Partisi dememin mutlak bir sebebi var. Mustafa Kemal Atatürk döneminde Cumhuriyet Halk Partisi, yeni kurulmuş bir devletin siyasal yapılanmasına ilk olarak çıkmasından ve sonraki tüm partilerinde yine bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden çıkması beni ilgilendiren temel noktadır. İlk giren son çıkar. Bu bir kuraldır. İyi başlayan kötü bitirirken, kötü başlayanın da iyiye olan gidişatını gözlemlemek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu durumu çok daha iyi analiz etme sebebim olmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin analizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin analizi, arada mevcut düşünce birliği ve ayrılıklarını anlamama imkan veren hayat tutumları, fikir kurgum adına bana yardımcı olmuşlardır.
Hiçbir işe tek pencereden bakmadım. Sadece bir cihetten bakıldığında görünen şey, diğer taraftan bakıldığında yanlışa dönebilir. Oysa bakılan tarafın doğrusudur. Diğer cihetin ise yanlışıdır. Ancak düşünce zorluğu yaşayanlar bunu göz ardı eder ve zaten yapılmakta olan da budur. Ben Cumhuriyet Halk Partisi diyorum, doğrudur. Ancak mevcut olan Cumhuriyet Halk Parti'yi kastetmiyorum. Benim ifade ettiğim Cumhuriyet Halk Partisi aslında olması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'dir ama bugün var olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim ifadelerimde yer alan Cumhuriyet Halk Partisi ile hiçbir alakası yoktur. Yukarıdaki beyanım da ortada. Hiçbir siyasi teşekkül fikren beni kendisine çekemez. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni Mustafa Kemal Atatürk'e dayandıran hiçbir kimse gerçeği bilmiyor. Zira Mustafa Kemal Atatürk hakkında sahip oldukları bilgiler gerçeği ifade edici değil. Mustafa Kemal Atatürk her ne kadar asker olsa da kurmay bir subaydır. Her anlamda eksiksiz bir bakış penceresi vardır. Eğer öyle olmasaydı zaten bu devlet kurgusu da yapılamazdı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurgusu da bu sebepten Mustafa Kemal Atatürk adını taşıyor olmasına rağmen o bunu benim olsun da öyle kalsın diyerek yapmadı. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelini teşkil etmiş olsa da Kurtuluş Savaşı döneminde pek çok grubun varlığı ve birbirlerinden habersiz başlattıkları mücadeleyi ne yazık ki doğru okuyan hiç kimse yok. Mustafa Kemal Atatürk bugün var olan beyanımı daha o zaman bunları bir araya getirip tek bir hedefte birleştirerek yaptı. Savaş zamanı zaruret büyüktü. Tam birleşimi oluşturup devamlılık sağlayacak sürekli bir fikir birliği de yoktu. Bu gerekçeyle üzerinde birleşilen şey sadece küçük bir nokta idi ve devlet kurgusu ilanı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi toplama bir meclis olarak kuruldu. Değişik yaşam şartları içinde olanlar, millet olmanın anlamından noksan, sadece küçük bir toplum olarak yaşamaktaydı. Oysa bu zihinsel yapı artık kendi küçük klanına değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi sayesinde tüm ülkeye çalışmak zorundaydı.
Yaşam biçimleri farklı bu insanların büyük düşünmeye başlaması kolay olmayacak ve ayrılık tohumları kısa zamanda meclisin içine de yayılacaktı. Zaten öyle de oldu. Mustafa Kemal Atatürk ilk aşamada birleştirdiği parçaların dağılacağından emin olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni sahiplenmedi. Bu bir fikir adamının ileriye bakabilme kabiliyeti, ileriye bakabilme gücüdür. Günümüzde Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir diyen herkes bu düşünce eksikliği içindedir ve yanılgıya devam ediyorlar ve hala aynı haldeler. Hayır, adı üzerinde Halkın Partisi. Ne yazık ki artık halk bu partiyi sahiplenici değil. Sadece bağnaz yapıdaki zihinler, sabit fikirleriyle bu partiyi Atatürk'ün partisi zannetmeye devam ediyorlar. Oysa halk sahiplenseydi, üst üste kaybedilen seçimler yerine kazanılan bir iktidar erki olacaktı. Dilimizde bir söz var, atasözü. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Şimdi yazdıklarımı bir fikir olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni yükseltmek adına göremeyenler olacaktır. Zira sözlerim gerçekten itham olarak vardır, acı söylemeyense dost değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ama çok büyük eksiklikler var. İlk olarak cumhur, halk, iyet, yeti, beceri ifadesini göremiyorlar. Yani halkın becerisine dayanan idare şeklinin cumhuriyet olduğunu ne yazık ki kavrayamıyorlar. Ve bu sebepten dolayı halksız bir halk partisini de Mustafa Kemal Atatürk'e yüklüyorlar. Onun halkı vardı, sizinse yok. Evet, bana kızmak yerine kendi hatalarınıza bir göz gezdirin. Halksız kalmak sizin suçunuz. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu halkı çekemiyorsunuz ve bu gidişle de hiçbir zaman çekemeyeceksiniz. Çünkü siz halktan kopuk yaşıyorsunuz. Hiçbirinizin dili halkın lisanı ile uyuşmuyor. Sözcülerinize bakın. Her biri bir sokak kabadayısı. Alalım üzerinizden milletvekili dokunulmazlığını. Bu davranış biçimiyle halktan bir araba odun ile dayak yersiniz. Beşeri ilim olarak var olan bilgilerinizi dahi tek bir bakış açısı üzerinden ortaya seriyorsunuz. İnanın sizin kürsü hakkı olarak kullandığınız zaman, boşa harcadığınız bir zaman diliminden öteye geçmiyor.
Oysa sizin anlattıklarınızdan çok daha iyisini kahvehanede kafasını oyunlardan kaldırmayanlar, daha da iyisini ise berberler yapıyor. Siz günü yaşıyorsunuz. Halk da ve sizin tek farkınız bazı belgelere erişim kolaylığından kaynaklı. Yoksa aynı belgeyi verelim Berber Şakir'e, bak nasıl şakıyor bülbül gibi. Hem de kavga etmeden, sokak kabadayısı tavırlarının içine girmeden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ten ne kadar uzak olduğunun ilk kanıtı işte budur. Halksız olmak. Ve asıl kanıt ise eğitimsizliktir. O Mustafa Kemal Atatürk ki ömrünü eğitime adamış, en büyük fikir adamlarının başında gelmiştir. Ne yazık ki daha ilk aşamada İsmet İnönü ile Amerika'ya bozdurulan eğitim gelmektedir. Ve Cumhuriyet Halk, Halk Partisi hala güncellenmesini yapabilmiş değildir. Bu sebepten kayıkçı kavgası ile siyasal alanda halkın zamanını çalmaktadır. Siz seçim kazanamazsınız. Neden? Kürsüye çıkarak kavga etmeyi fikir beyanı sanıyorsunuz. Sana ne arkadaş, sana ne? Senin ifade ettiğini halk senden çok daha iyi biliyor. Senin yapman gereken şey belli. Fikir beyan etmek. Oysa sizin yaptığınız şey karalamadan ibaret. Bu da karşı tarafın sizi istediği gibi yönlendirmesine sebep oluyor. Her olaya balıklama atlıyorsunuz. Bu ise fikir değil, boş laf konuşmanıza neden olup halkı sizden daha çok koparıyor. Kaybediyorsunuz. Bugün karşınızda var olanlara bakın. Din adını anarak yalan üstüne yalan söylüyorlar ve sizin bu yalanları ortadan kaldırabilecek ilmi bir bilginiz de yok. Adam meydana çıkıyor, elinde kocaman bir sopa. Size ise yapay gündem ile kısacık bir sopa veriyor. Yanına sokulamıyorsunuz. Dolayısıyla dayak yiyorsunuz. Başka bir defa dar alana kıstırdık sanıyorsunuz ama bu kez de elinize oyalanmanız için uzun sürsün diye kocaman bir sopa veriyor ve sıkıştığınız o kısacık alanda kısa sopa ile yine sizi silkeliyor. Artık üzerinizden toz bile çıkmıyor. Çünkü adam sizi döve döve toz bırakmadı ki. Eh, toz çıkmıyor diye siz de seviniyorsunuz tabii ki. C H P'ye bir bakın bakalım. Bu zamana kadar içinde yer almış kaç tane kişide din bilgisi var?
Bir adam buldunuz. Ekmeleddin İslamoğlu. Bu adamı tanımıyorsunuz. Yüzeysel bilginiz var. Halkın önüne sürüyorsunuz. Bu adamın soyadı bile şaibeli. El Ezhar'dan. El Ezhar ki Kur'an tahribatında en başta gelen on doğru arasına bir yanlış sokmuş bir kurumdan. Ve bu adam profesör payeli. Bunu yapmıyor ise zaten orada kalma şansı yok. İşte bu yüzden kaybediyorsunuz. kırk yıllık bir geçmişine bakmıyorsunuz. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Kimlerle resim vermiş, çalıştığı taraf hangi taraf olmuş görmüyorsunuz. Siz gerçekten seçim kazanamazsınız. Çünkü sizin din nasihattir diyen Hazreti Muhammed ve İslam gerçeğinden haberiniz yok. Yaşar Nuri Öztürk bir ara aranızdaydı. Ama onun da sadece bir doğrusu vardı. Türkçe ve Atatürk ısrarı. Gerisi sadece laf kalabalığından ibaret. Hala karşınızda olanları tanımıyorsunuz. Yalan konuşan kişi Hazreti Muhammed adını asla ağzına alamaz. Çünkü Hazreti Muhammed ahlakın peygamberidir. Ve yalan ahlaksızlığın temel dayanağıdır. Bunu yapanları susturamıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız ki? Bilginiz yok. Onların yalanlarını ortaya çıkaramıyorsunuz. Sadece kavga ediyorsunuz. Kayıkçı kavgası. Bu da onların sizinle alay etme sebebi oluyor. Sizi seyrettikçe üzülüyorum. Israrla halktan kopuk yaşıyorsunuz. Halkın yöneldiği yalancı sahtekar yönetleri hurma kütüğü gibi devirebilecek ilminiz yok. Şu an gidişatı okumaktan acizsiniz. Bu sayede oynanan oyunları halka anlatamıyorsunuz. Oyunu oynayanları kınamak tamam. <coughs> Karşısına koyacak gerçeğiniz yok. Artık sizin doğru olduğunuzu nasıl ispat edeceksiniz? Beceremiyorsunuz. Altı aşamalı değerlendirme gücünü bilmiyorsunuz. Aslına bakarsanız dinlemeyi öğrenin ki düşünmeyi öğrenesiniz. Her gün bataklığa daha fazla batırılan bir ülke var. Siz bunu seyrediyorsunuz. Bereket bunlar kendi kendilerini yalanlıyorlar da sizler daha fazla göze batmıyorsunuz. Sizleri yeni fikirler üreten kişiler ile bir arada göremiyor halk. Katıldığınız ilim alanları hangileri ve siz bunlardan ne aldınız? Yok.
Aldığınızı halkın lisanı ile bağdaştıramıyorsunuz. Yani halk ve C H P aynı dili konuşmuyor. Kalbur üstünde ne kaldı? Bakın ama önce siz o kalbura bir girin ve o kalbura bir isim verin. Neyi tutacak, neyi aşağıya bırakacak? Ülke sürekli olarak iktisadi bir bataklığa çekiliyor. Ülke gündeminde dolaşan isimleri tanıyın. Nerede oyun kuruluyor, nereye dağılıyor? Bakın çok basit bir gerçek var. Ben Ayvalıklıyım. Ayvalık'ta Ortodoks kiliseleri cami kılınmış. Bir harabeyi onarıyorlar ki bunu Türkiye'nin her yerinde yapıyorlar. Ve onu kilise olarak lanse ediyorlar. Ve hiç cemaati olmayan bu yere de metropolit atıyorlar. Neden? Burası Türkiye'nin belki en muazzam kalesidir Cumhuriyet Halk Partisi için. Bakın bakalım, siz Ayvalık hakkında ne biliyorsunuz? Burası tarih içinde ne gibi oyunlara sahne olmuş? Burada oluşturulan ihanet tüm yurda nasıl yayılmaya çalışılmış? Şu anda da oynanıyor. İşte Ayvalık'a atanan metropolit elli bir ay sonra Ayvalık metropolitliğinden Boğazlar metropolitliğine atanıyor ve İstanbul'a gönderiliyor. Yani yine aynı oyun. Burada var olan İkonomos denen kirli papazın okulda ders olarak öğrettikleri aynen tekrarlanıyor. Elbette biz bunları biliyoruz. Hatta daha da fazlasını biliyoruz. Bugünlerde İkomos diye bir oyun başlatıldı. Fransızca kelimelerle oluşturulan bir ismin kısaltması olsa da İkomos, İkonomos ne farkı var? Bunlar ne yapıyorlar düşünün. Ve dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi ve Ayvalık. Düşünün, bu oyunlara alet olanlar ise sizin adresinizin en cahil takımı. Yazılacak değil, söylenecek çok şey var. Peki dinleyebilmek kolay mı? Kaç gün oturup ilim sohbeti kaldırabilirsiniz? Söyleyeyim, iki saat dayanamazsınız. Beyin hücrelerinizi yakan bir ilme bu kadar dayansanız bile inanın başarı olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi seçim kazanır mı? Evet. Sizinle kazanır mı? Hayır. Artık aynı lisanı konuşmamız şart. Yer belli, yurt belli, Ayvalık. Nuh kod adı. Kimin? Mustafa Kemal Atatürk'ün. Neden kullanıldı? Güneşin batıdan doğması mı? İşte orası Ayvalık. Ülkenin en uç hudut kapısı. Buradan ötede Türkiye yok.
Düşünün. Sizleri hak, yani gerçek olana davet ediyorum. Ne kaybedersiniz, ne kazanırsınız, düşünün. Eren Ersoy. Sevgili dostlar, sizlere okumuş olduğum bu mektup bir mail olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine yönlendirilmiştir. Kemal Kılıçdaroğlu'na elbette ki verildiğini düşünüyorum ama verilmemiş de olabilir. Bundan sonrasını Kemal Bey kendisi düşünmelidir. Düşünmeyi salık veriyor. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hiçbirinize düşman değilim. Hiç kimseye düşman değilim. Ben gerçeklerle varım ve gerçekleri anlatmaya devam ediyorum ve devam edeceğim. Teşekkür ediyorum, saygılarımla.